İş ses misin? İşlik ses misin? Hiç kazanamadık. Üç yenilgiden hakkın kalmadı. Nasıl oldu bu iş ses? İşlik ses. Benim adım İşlik Ses bir. iki. İşlikten ses geliyor, o yüzden işlik ses. Evet. Nasıl kazanamadık bunu? Videoda oldum ve rezil oldum. Oğlum ben ne, sana ne diyorum? İşte. İş ses, işlik ses. Neyse artık. Ben rezil oldum. Oğlum. İşlik ses. Abi ben ne diyeyim buna ya? İç ses. Durun, video başlangıç. Dur la, Brawl Pass'e niye girdim ben? İç ses, işlik ses. Ne oluyor bana? Ben bu mücadelelerden hep o sefer bir alırdım, sonra alamazdım. Neden alamadım? Çünkü elmas kapmaca vagon çılgınlığıydı. En sevmediğin harita. Doğru. Peki ya niye üçte sıfır yaptık? İşte ben dedim ya sana oğlum. Elmas kapmaca vagon çılgınlığı en sevmediğin mod ve en sevmediğin harita. Tamam peki iş ses. Ya da işlik ses neysen. İşte yani işlikten iş sesi geliyor. İşte tamam. Ben videoda rezil oldum. Hem de yüz bin kez rezil oldum. Senden ne diyorsun lan? Ah. Bana niye tokat atıyorsun oğlum? Zaten senin nerede varlığın olduğunu belli değil. Yok iş sesmiş. Yok işlik sesmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize bir videodur gençler. Bugün sizinle birlikte Ankara Aniyası'na ben ne diyorum oğlum? Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne yapacaktık? İşlik ses. İşlik ses serisine devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Oranlarımız yüksek, hiçbir şey çıkmıyor. Sinir oluyorum. Şu büyük kutumla. Evet arkadaşlar, o büyük kutuyu yani dokuz düşman yok et savaş topunda oynayacağız. Ama kimle yok edebiliriz? Tabii de çok saçma sapan bir karakter alıyorum. Aslında hero. Ben dedim oğlum, yani savaş topunda kill alma olursa kesinlikle Stu'yla oynarım. Değil mi iş ses? İşlik ses. Bana artık işlik ses de, de çünkü işlik ses. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Bana artık işlik ses de neden? Çünkü iş sesinden, işliğinden iş... Oğlum ben bir şey anlamadım. Sen ne diyorsun bana ya? Diyorum ki Sen ne diyorsun bana? İçlik ses misin? İç ses misin? Ne diyorum biliyor musun? İçliğinden ses geliyor, o yüzden içlik ses dedim. Bir daha içlik ses demezsen bir tane tokat daha yersin. Tamam hadi. İçlik ses. Alıştım ya. <laughs> Bu ya da bir tane söyledim alıştım. Ne niye kill alamıyorum bu arada? Ben kill almam. Pro man. Vallahi korkuttum Pro man ya. Apoman'a çok benziyorsun sen. Ver pas. Oğlum buradayım. Kim kaçtı ya? İçlik ses sen misin? Yok abi oyunda bu. Ama sonunda bir şey oyunda ya. Frank çok çabuk ulti attı. Değil mi işlik ses? İşlik sesle ben anlaştım ya. İyi iş yani. Şu araması da ben nasıl bir ultiydi la o? Ahman gili aldı bak. Ana. Frank fena. Arkadaşlar bu takım fenaydı. Yenilelim biz. Şimdi bu işte bizde yenilmeme gücü varmış ya. Dur şu kill alalım da yenelim. Yani. Nasıl da ulti atıyorum ama çaktırmadım. Oğlum ben kill aldım ya. Üf ya. Kaç kilo aldık? Kaç kilo aldık ona da bakamadık ki. Neyse görev bitmedi. Tutuyor olmuyor. Ben kimle iyi kill alıyordum? Abi Rosa'yla iyi kill alıyordum. Nereden bildi bu? Ben gold değil. Hadi şu görevi bitirelim ya. Lemi seksen. Yani oranım yüksek, niye böyle görev yapıyorum bu videoda, yoksa görev yapmam. Anlaşıldı mı? Anam. Cidden çok iyi kill alıyormuşum ya cidden. Ay.
Teşekkürler abi çektiğin için ya. Ben seni şimdi bırakır mıyım? Hayır. Seni de bırakmam. Bırakmadım. Atın oğlum. Eyvah. Neyse bari iki kilo aldık herhalde. Benim yanlış. Bir çalı koyalım da görmesinler beni. Duymasınlar, görmesinler beni. İyi bari benim kim verdi sonunda. Benim şey benim çekmek hata olduğunu söylen söyledi. Benim çekmeyin hata olduğunu artık öğrendi Cini. Gene kardeşimiz. Çalı iyi yakıştı he oraya. <laughs> Gaming. Arkadaşlar ben büyük kutuyu biriktirip geliyorum, video uzayacak. Arkadaşlar şimdi kutuyu biriktirdim, açıyorum. E, altmış ikinci kademedeki yirmi taşı sonra açarım arkadaşlar. Bugünlük büyük kutuyu açayım yeter. Stu'ya güç puanı geldi, ona şükür. Ama arkadaşlar Stu'yu yükseltmiyorum. La oğlum niye la? <laughs> Neden? Çünkü daha iyi bir karakter var. Rosa'yı seviye sekiz yapıyorum. Oran yükselim bakalım. Tabii ki de yükselmez doğal olarak. Doğal Supercell olayı. <laughs> Oran aynı ama bir karakter vermesi lazım Supercell'in yani. Bir karakter istiyorum Supercell. Bu arada neyse hani çıkma videosu yapmışım da ben karakter çıkınca çıldıran çocukları e, bana karakter çıktım yapacağım, bilginiz olsun. Kendime yani. Hadi bay bay, görüşürüz.